Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kızarmış pirinç topları yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Kızarmış pirinç toplarımız için pirincimizi haşlayacağız. Bir su bardağı kadar yıkanmış pirincimizi tenceremize aldık. Üzerine çıkana kadar suyumuzu ilave ediyoruz ve pirinçlerimizi haşlamaya alıyoruz. Pirincimiz kaynarken bir çay kaşığı tuzumuzu atıyoruz ve pirincimiz lap haline gelene kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Pirincimiz haşlanırken içerisine elimizde hazırlamış olduğumuz bir su bardağı kadar tavuk suyumuzu ilave ediyoruz ve lapa pilav olana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Lapa pilavımız pişerken iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı tavamıza aldık. Tereyağımız eridikten sonra bir adet yemeklik olarak doğradığımız kuru soğanımızı ve iki diş sarımsağımızı tavamıza alıyoruz ve malzemelerimizi öldürüyoruz. Sotelenen malzemelerimizin içerisine tuzumuzu, karabiberimizi, kimyonumuzu ve zerdeçalımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı karıştırıyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Lapa pilavımızı hazırladıktan sonra hazırlamış olduğumuz soğanlı harcımızı lapa pilavımızın üzerine alıyoruz. Güzel bir şekilde malzemelerimizi karıştırıyoruz ve pilavlı harcımızı soğuyana kadar dinlendiriyoruz. Dinlendirmiş olduğumuz pirinç lapamızdan küçük mandalina büyüklüğünde parçaları elimize alıyoruz. Avucumuzun içerisinde açtıktan sonra rendelemiş olduğumuz kaşar peynirimizi ortasına koyuyoruz. Güzel bir şekilde kapatıyoruz. Daha sonra yuvarlıyoruz ve pirinç topları haline getiriyoruz. Aynı şekilde mandalina büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Avucumuzun içerisinde açtıktan sonra kaşar peyniri rendemizi alıyoruz. Kapatıyoruz.
Yuvarlıyoruz. Ve bu şekilde pirinç toplarımızı yapmaya devam ediyoruz. Pirinç toplarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra hazır olan pirinç topumuzu önce una buluyoruz. Fazlalığını attıktan sonra yumurtamıza buluyoruz. Son olarak galeta unumuza buluyoruz. Bu şekilde hazır olan pirinç toplarımızı tabağımıza alıyoruz. Aynı şekilde önce una buluyoruz, fazlalığını atıyoruz. Daha sonra yumurtamıza buluyoruz. Son olarak galeta unumuza buluyoruz. Daha sonra tabağımıza alıyoruz. Kızdırmış olduğumuz yağımızın içerisine pirinç toplarımızı alıyoruz ve kızartma işlemimize başlıyoruz. Pirinç toplarımızı bu şekilde her tarafı kızarana kadar çevirerek kızartıyoruz. Her tarafını eşit bir şekilde kızarttığımız pirinç toplarımızı peçete serdiğimiz tabağımıza alıyoruz ve pirinç toplarımızı servise hazırlıyoruz. Kızarmış pirinç toplarımız hazır. İster yoğurtla ister domates sosuyla servis edebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.